Kesinlikle yine e, sınav hakkında konuşmayın. Bakın saat e, on kırk beşte sözel bölüm bitecek. Say- sayısala kadar on bir buçuğa kadar belli bir ara var. Burada dışarı çıkmak yok. E, ve kendi aranızda sınav hakkında ileri geri konuşmayın.
Adınızı, soyadınızı, numaranızı, sınıfınızı mutlaka yazın. Sınavdaki gözetmenler, salon başkanları sizi dışarı çıkarmazlar. Ama direkt hemen yapıp dışarı çıkmayın. Sınav salonuna kadar, sonuna kadar herkes içeride oturacak.
Çocuklar soruları dikkatli ok- okuyun.
Mesafemizi koruyarak zamanımız var. Mesafemize dikkat edelim. Orada yoğunlaşmayalım. Mesafemize dikkat edelim. Mesafeye dikkat edelim. Bakın çocuklar, bir metre mesafe olsun aramızda. Mesafemize dikkat edelim. Bekleyin. Şu çizgide durun.
Ya heyecanlıyız. Kolay olacağı söylendi. Biz pek emin değiliz kolay olacağı konusundan. Yüz yüze eğitime de fazla giremedik. Online eğitimle gidermeye çalıştık eksiklerimizi. Ee, özel ders alsaydık belki bizim için daha iyi olabilirdi. Yani dershane tarzı yerler açık olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama böyle de yapacağız işte. Bakacağız çaresine. Ee, devamında zaten L G S'ye gireceğiz, çıkacağız. Daha bir ton işler olacak. Diyelim güzel bir lise kazandım, ondan sonra mimarlığa bakacağım ki matematiğim pek iyi değil. Mimarlık da nasıl olacak bilmiyorum.
Yani hedeflerim mimarlık, bilgisayar mühendisliği eğer olabilirse ve Türkçe öğretmenliği bunlar.
Ben çalıştım yani elimden geleni yaptım. Ee, hedefim Vehbi Dinçerler Fen Lisesi. Ben zaten hiçbir sınavda heyecanlanmam. Yine heyecanlanmadım ama streslendim tabii. Öyle. Hedefim yani büyük. İnşallah yapabilirim.
Nasıl L G S'ye nasıl ne kadar çalışabildiniz?
Ee, günde saat yok yani e, elimden gelene kadar çalıştım. Kendime güveniyorum. Elimden geleni yaptım. Allah'a bırakıyorum.
E, yüz yüze eğitimin olmaması bizim için bir dezavantajdı ama biz bunu düşünmeden avantaja çevirmeye çalıştık. Evde öğretmenlerimiz canlı dersler yaptı. Sonra kendimiz kurslara gittik. E, o şekilde kendimiz de evde elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalıştık. E, o şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Herkeste olduğu gibi bizde de heyecan var. E, yani hedefim Vehbi Dinçerler Fen Lisesi herkesin de olduğu gibi.
L G S'ye oldukça hazırız yani çünkü e, öğretmenlerimiz canlı derslerde yeterince gayret gösterdiler. Biz de göstermeye çalıştık zaten çabalarımızla. E, zaten öğretmenlerimiz yüz yüze açıldığı an e, e, işlemediğimiz tüm konuları hemen yüz yüze yapmaya gayret gösterdiler. Biz de elimizden geleni yaptık. Hani zaten yemek yeme, su içme dışında hep ders çalışmıştık.
E, nasıl heyecan var mı veya e, lisede hedefiniz nedir?
Liseye hedefim tabii ki Vehbi Dinçerler Fen Lisesi. Onu hedefliyorum. Ya, elimizden geleni yaptık. Heyecanlıyım yani. Herkesin de olduğu gibi.